Merhaba, ben Coin Fatih. Bugün yeni yatırımcılar için Metaverse'ün ne olduğunu anlatacağım. Hızlıca videomuza geçelim. Metaverse, dijital ve fiziksel dünyaların bir araya geldiği, genişletilmiş bir sanal alan evrimini ifade eden bir kavramdır. Bu sanal evren arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik ve internetin sunduğu çeşitli dijital teknolojilerin entegrasyonuyla oluşur. Kullanıcılar Metaverse içinde dijital avatarlar aracılığıyla etkileşim kurar. Oyun oynar, çalışır, sosyalleşir ve alışveriş yapar. Metaverse tek bir oyun ya da platformdan ibaret değildir. Aksine farklı sanal dünyaların, uygulamaların ve platformların birbirine bağlı olduğu bir ekosistemi temsil eder. Bu kavram özellikle blockchain teknolojisi, NFT'ler, kripto para birimleri ve sanal ekonomiler gibi yenilikçi dijital varlıklarla da ilişkilendirilir. Kullanıcılar bu evrede dijital varlıklar satın alabilir, satabilir ve ticaret yapabilir. Metaverse'ün en büyük vaatlerinden biri fiziksel dünyada mümkün olmayan deneyimlerin dijital dünyada gerçekleşebilmesidir. Örneğin farklı yerlerde yaşayan insanlar sanal ortamda bir araya gelerek aynı mekandaymış gibi etkileşimde bulunabilirler. Metaverse özellikle Facebook'un adını Meta olarak değiştirmesi ve bu alana yaptığı büyük yatırımlar sonucunda daha geniş bir kitle tarafından tanınmaya başlandı. Şirketler, markalar, içerik üreticileri ve teknoloji devleri bu dijital evrenin gelecekte internetin evrimi olacağını düşünüyor. Metaverse'ün sunduğu fırsatlar sosyal medya etkileşimlerinden eğlence ve eğitime kadar geniş bir yelpazeye yayılıyor. Ancak Metaverse henüz tam anlamıyla gelişmiş bir yapı değil. Gelecekte teknolojik ilerlemelere daha da büyüyecek ve şekillenecektir. Metaverse'ü kripto ile alakalı yapan şey ise oyun içindeki eşyaların, kıyafetlerin NFT olarak satın alınması ve NFT'lerin de çoğunun kripto karşılığı satın alınıyor olması. Şimdi birkaç tane örnek gösterelim. Altcoin'de görmüş olduğunuz gibi bir tane NFT oyunu var ve o oyun için NFT'ler satın alarak o oyunu oynayabiliyorsunuz. Daha sonra daha fazla oyun da gelecekmiş ve bu oyunların da oynanış videoları muhtemelen buraya yüklenecek. Decentraland'de bir Metaverse oyunu ve oyunun içinde şu anda NFT'leri satın alabiliyoruz. Burada birkaç tane NFT var. Armor NFT'si, ayakkabı NFT'leri, eldiven NFT'leri, işte tırnak NFT'leri, bir sürü NFT var burada. Decentraland'in ana sayfasında da oyunun görsellerini görüyoruz. Bu oyuna birden fazla kişi katılıp aynı anda etkinlikler falan yapıyorlar. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmamaktadır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.